Sadakatsiz yeni bölümde neler olacak? Asya ile Aras sonunda bir birlikteliğe başladı. Asya uzun zamandır aradığı mutluluğu Aras'ta bulabilecek mi? Asya'nın güzelliği ve asaleti Volkan ve güçlü ailesini şoklardan şoklara soktu. Asya Aras'la birlikteliğine tek bir şartla başladı. Fakat Aras verdiği sözde duracak mı? Bütün hatırladıklarını Asya'ya anlatacak mı bilemiyoruz. Çünkü Aras'ın geçmişi sırlarla dolu olacak ve anlatırsa Asya ile olan ilişkisine zarar geleceğini düşünecek. Bu yüzden Asya'ya her şeyi anlatmak istemeyecek. Bu da ilerleyen zamanlarda Asya ve Aras arasında bir uçurum oluşmasına sebep olacak. Diğer taraftan Volkan Aras'la hesaplaşmak istedi. Fakat Aras buna asla müsaade etmedi. Aras oldukça güçlü bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Volkan'a papuç bırakmayacak. Volkan bu durumdan memnun olmasa da elinden çok fazla bir şey gelmeyecek. Kısa bir süre sonra Aras'ın Derin'le olan yaşanmışlığı aklına gelecek. Fakat bunu Asya'ya söylemekten oldukça çekinecek. Derin cephesine gelecek olursak, Derin Asya ile Aras'ın yakın olmasına bir taraftan sevinirken bir taraftan da Asya'nın mutlu olmasını kaldıramayacak. Volkan'la ilişkisini kesecek olmasına seviniyor. Fakat Asya'nın mutlu halleri Derin'i çileden çıkaracak. Bakalım dizimizin ilerleyen bölümlerinde bizleri hangi sahneler bekliyor olacak? Sizler de Bakalım dizimizin ilerleyen bölümlerinde bizleri hangi sahneler bekliyor olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.